Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda <laughs> Brawl Stars'la karşınızdayım. Yanımda da Nebi var. Nebi ne diyeceğini biliyorsun.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Şimdi bugün karşınızda Brawl Stars'la karşınızdayım. Siz aşağıdan tık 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 abone, like atın. Ben de şöyle oyuna başlayayım.
Sanki.
Aa, keşke 3 hesaplaşmaya, üçlü hesaplaşmaya girseydik.
Öbür tur gireriz.
Yani diğer turu gireriz. Kolay o. Artık başlaması lazım. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a Sünger Bob güncellemesi ya geldi.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız bize kaç like atmalıyız?
Ne?
Senin kanalına Brawl Stars videosu gelmesi için kaç like atmalıyız?
30. Neden? Çünkü like atmıyorlar.
Like atmıyor musun?
Bu arada Nebi'nin de kanalı var. Ben de kanalını söyledim galiba. İsmi Süper Nebi daha iyi bilir. Neyse.
Bilmiyorum, bakarım ben.
Şimdi hepimizi görürler.
Aa, bu ne geliyor?
Aha Piper. Lazali. Efendim?
Bir dakika, sen bir tek oyna, bir tek hesaplaşma at, ben geliyorum.
Tamam.
Bekle, ararım ben seni.
Ah, Nebi kapattı. Bizi şöyle bir çift hesaplaşma atalım. O tek hesaplaşma dedi ama boş verin. Hadi boş verin. Bir zekalı nasıl öldü? Lan Nitan benim ayımla kapışıyor. Ne gülüyorsun oğlum? Çok mu komik? Nita. Al onu sen. Şerefsiz. Senin ben var ya.
Şuradan yuvarlanıp oradan gidemez miydin yani? Lan nasıl o kadar hızlı vuruyor? Bak böyle vuruyor. Bu ne oğlum? Vallahi ben böyle işin. Neyse yapmayacağım. Tomar tomar. Görüyorsunuz profile bakalım.
Claws of love.
Karakterlere bak. Hey, hey, orayı gösterme, orayı gösterme. Ay, kulübü görenler. <laughs> Yani onun kulübü bu küfürlü.
You are stuck with me.
Ay, gösterme, gösterme. Girebilirsiniz ama girmeyin bence, ben size öyle diyeyim. Biraz küfürler falan var o yüzden. Çaktırmayın, o benim kulübüm. Şaka şaka değil. Hadi Nebi'yi bekliyorum arkadaşlar. Ya her bak onunla tanıştığım günden beri hep rahatsız etme. Bu nedir arkadaş? Pardon. Hadi deme. Nebi'yi bekleyene kadar size abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri atın. Ay açın. Bütün videolardan haberdar olun. 5 dakika oldu, adam hala yok ya. Ay hadi hadi. Ha, arkadaşlar.
Aga 5 dakika annem yengemle konuşuyordu. Sana ben arayacağım.
Tamam.
5 dakika.
Arkadaşlar tam aradım, açtı. Kendisinin telefonu da değil, annesinin, o yüzden. Aga. Arkadaşlar geldim. <laughs> Size şey dedim yanlışlıkla. Aga dedim <laughs> yanlışlıkla. Neyse, Nebi geldi. Biz de üçlü hesaplaşma oynayacağız. Nebi seçerse.
Tamam. Hadi başlayalım.
Oh, did I smell tuna?
Arkadaşlar özür dilerim de <laughs> yemek yiyorum.
Yemek mi yiyor?
Oy. Bro.
Ne sikeyim ya?
Nita. Durun.
Aha ayıyı takip edelim.
It's been lovely.
Adamsın.
Birinci turumuz tamamlanmıştı.
Wow, I'm a cat.
Aa.
Try to get over it.
Bas.
Arkadaşlar birinci turdan çekmiştik. Lan sen öbür videoda.
Efendim?
Sen çekemediğimiz videoda ne çıkarmıştın?
Nebi bir daha söyler misin?
Sen çekemediğimiz videoda ne çıkarmıştın?
Ha arkadaşlar. Biz video çekememiştik. Orada da 8 biti çıkarmıştım Gizemli'den. Neyse 2 dakika kaldı. Hatta 1 dakika kaldı.
Neye?
Videonun bitmesine. Hatta arkadaşlar çok az kaldı.
Bakkalı mı yaptın?
Hayır aga. 10 dakikalık yapabiliyorum ben videoları. Arkadaşlar Ömer'le oynayacağım bitsin diye.
Arkadaşlar az kaldı. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hatta <sighs> bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Bye.